Merhabalar arkadaşlar. Ben Efecan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta Skyblock'ta ne yapacağız acaba? Acaba? Ee, dünkü bölümde ne dedim ben? Şuraya gideceğiz. Dünkü bölümde demedim de. Buraya gideceğiz. Ondan sonra şu buzlu yere gideceğiz. Hatta ilk önce bir buz yere gidelim. Arkadaş ben videodan önce biraz cobblestone topladım. Yarım yaptım falan. Şu diğer adayı da sömürdüm. Burada ağaçlar büyümüş. Ondan sonra bir şey yok yani gidiyoruz. <laughs> Yani video uzun sürmesin diye şey yaptım. Videodan önce yaptım bunları. O yüzden haberiniz olsun. Yani söyleyeyim dedim. Ee, ta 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 gidiyoruz. Hadi bakayım. Derim. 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 Okey. Aa, bayağı yaklaşmışız. Şöyle koy. Şöyle koy. Şöyle koy. Şöyle koy. Böyle sömüreceğim, böyle sömüreceğim. Ama bir adaya gitmemiz gerekiyor. Yok. Şey var, tahtam var. Arkadaşlar şuradaki adayı mahvettim yani. Böyle fıtı fıtı. Başka. Kim? Allah. <laughs> Bir an bir korktum. Şöyle oradan da böyle çıkarız. Hoppala hoppala. Evet, sandığı açıyorum. Hazır mısınız? Açtım. Gitti bilmem ne. Hasan Çakıl. Olmuş şeysi. Bundan böylesi. Dur, bu kartoplarını alırız. Bunun altına da bir kıralım bakalım. Ama ilk baş şey gidelim. Şimdi bak bak bak. Uf, deli manyak hareketler. Öyle derken aşağı doğru bir yanlışlıkla gidiyormuş. <laughs> Ay, çok gülerdim kendime. Neden ben böyle bir şey yaptım? Kim bilir. Burada crafting'im var. Taştan bir kürek yapalım ama çıkmadım ya. Bozuk bozuk oyunlar yapıyorlar ya. Şuraya aldım. Şimdi karşıya gidiyoruz. <gasps> Düşüyordum. Nasıl isim ya? Şimdi yine bir hareket. Hareket olmadı ama neyse. Bu kesin altında bak sandık var. Ay.
Bunu mu? Vardır bak, ben biliyorum. Böyle daha hızlı kırılmış. Tık tık tık. Titreşim sesi bir özür. Burada sömüreceğim sömüreceğim. Hayır, burada kesin şey var bu arada. Hayır. Kartopta çık. Ne diyorum ya? Hilal gelemedi bu arada. Şöyle ta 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 ta. Ta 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 ta. Evet, burada hiçbir şey çıkmadı. Cart cürt bir şeyler. Saçma sapan şeyler. Envanterim dolu kesin. Kartoplarıyla. Son bloğu kırmayacağım bu arada. Galiba inşallah sondur bu. Evet, sonmuş. Şöyle ta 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 ta. Ben bir sandık çıksa var ya, mükemmel mükemmel. Şu en şeysinin oraya gitmeyeceğim tabii ki de. Gidebilirim de. Gitmeyeceğim ama. Evet, bu adayı da sömürdük. Sömürdüğümüze göre. Al. <gasps> Ama tam geldiğimde de düşmem be. Ama şurada. Dur. Şimdi tekrardan düşmedim de. Sandım varmış, ben neden sandık yaptım ki? Safım ya. Şöyle şöyle. Mükemmel mükemmel ya. Allah'ım ya. Şunları şöyle koyak. Şu kartoplarını falan filan full. Cart dur curt dur. Kartopları boş ver, bunu at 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 tüp tüp tüp. Bundan sonra ben video dışında falan düzenlerim. Evet, düzenlerim. Daha çiftlik yapacağız. Ben şeyi çok sevdim ya, bu modu. Bu mod dediğim şey ya, anladım. Nasıl ses? Ayşe doldu. Allah. Şöyle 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 şöyle. Sana gerek yok. Seni alalım. Buraya mı koydum? Demiş. Tabii diğer atları alalım. Şöyle bir elli dört tane yeter. İnşallah.
Yeter yeter. O kadar şey yoktur yani. Ee, bundan sonra videoda uzun tutmuyorum. Ya on dakika. Sonra geç yine. Hadi be, iki saat koyamadım ya. Aa, bozuk oyun. Soldan karakterime bak. Var evet. Karakterimin şeyini değiştirdim. Telefon bozuldu. Bozuldu değil mi? Minecraft bir kendisini sildi. Sonra tekrardan yükledi. Böyle oldu. Böyle yapabildim. Diğer şeyleri yapamadım. Bakayım ne kadar kalmış. Oo, az kalmış. Az, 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 az. Diğer birim de ne yaparım? Hiçbir fikrim yok. Yani çiftlik mi yaparım? Şuraya da giderim. Ondan sonra çiftliği yaparım. Aa, orada sandık var. Ben bir şey yoktur diye. Oraya gitmeyecektim. Oraya da giderim diye bölüm. Yetti mi? İki üç tane daha koyalım. Hı, tamam. Şöyle bir, şöyle iki. Şuradan bir, bir. Tak, tak, tak. Bitti. Obeley. Hadi şudum. Hmm. Kahverengi mantar, kemik tuzu, canavar mükemmel. Sandığı da alacağım ve san şeyin altında tabii ki de kıracağım. Olmazsa olmaz. Şuralardan bulmuştum ben diğer. Benim adamdakine. Hadi be, çıksana şuralardan bir yerlerden. Şu ortalardan kırayım. Sandık mı? Hı. Kör oldum. Ne? Şunun altından çıkar mı? Hadi be, çıksana be. Neden çıkmadın be? Bunun altı boş değil mi? Evet. Böyle bir torpak. Torpak bu arada ismi, evet. Bu ne? Ya, torpakmış yine. Ay. Böyle. Bunları çömek. Tam bir sandık çıktı. Şimdi elmas melmas. Kör oldum şu an. Heh. Hemen de çıktı. Aa, iki tane çıktı. Vay be. Aa, şey yaparız. Evet. Kanser yani. Yeniyor. Aa, buraya mushroom şey. Aa. Dur tamam, ben şurada toprakları geri koyayım da. Ben buraya çiftliği yaparım. Aynen.
Evet, çok iyi oldu. Buraya bulduğumuz. Mükemmel mükemmel. Buldum. Almış o. <laughs> Evet, bunları da alayım, videoyu bitireyim. Aldım. Evet arkadaşlar. <laughs> Nasıl eve gittim ama mükemmel. Eve gidiş. Mis. Bunları bırakayım. Birleşsin. Bitiren bari video dedim. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.